Bugün bir yandan İzmir'deyiz ama aklımız, fikrimiz, gözümüz, kulağımız İliç'te. Dokuz vatandaşımız, dokuz emekçi bir büyük toprak yığınının altında kaldılar. Kurtarılmalarını ümit ediyoruz ama geçen saatler ümitleri tüketiyor. Bir genel başkan yar-, iki genel başkan yardımcımız ve dört milletvekilimizle bölgedeyiz. Arkadaşlarımız oradan hem an be an gelişmeleri bizlere bildiriyorlar hem de ön raporlarını hazırladılar. Ön raporları korkunç ihmallere işaret ediyor. Önümüzdeki günlerde genel başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimiz tarafından bu rapor açıklanacak. Ancak ben hikayenin tamamını dinlediğimde Soma'da göstere göstere gelen bir facia ve faciadan sonra ailelerin hayatını kaybedenlerden dinlediklerini aktardığı hikayelere çok benzer hikayeler var. Özellikle bir gün bu yığın bizim başımıza dert olacak. Bu kadar yüksek yığın en sonunda hepimizi alacak götürecek ifadeleri var. Dokuz hayatından endişe ettiğimiz emekçiden sekizi ortaya çıkan bir büyük çatlağı incelemek üzere oraya gitmişler. Yani bir çatlak oluşmuş ve oradaki şevin kaymasına anlar kala oraya gidiyorlar ve hayatlarını hiçe sayarak veya birilerinin talimatıyla hayatları yok sayılarak orada bir araştırma yapıyorlar. Dokuzuncu isim de bildiğiniz gibi aracın içinde. Ümit ederiz onlar için bir yaşam alanını oluşturabilecek şekilde konteynerin içindelerdir veya bir aracın içindelerdir ve o çok büyük yığınların en altında değil de kolay kurtarılabilecek bir yerdedir. Validen düzenli bilgi alıyoruz. Bakanın açıklamalarını, bakanların açıklamalarını dikkatle takip ediyoruz. Arkadaşlarımız arama kurtarmada gerek dronların kullanıldığını, gerek arama kurtarmanın olduğunu, ancak bu endişenin her geçen saat artan endişeyi bertaraf edebilecek hızlı ve etkili bir arama kurtarma çalışmasına tanıklık etmediklerini rapor etmişler. Bunu yakından izliyoruz. Bu konuda kamuoyunun daha hızlı, daha şeffaf ve daha sık bilgilendirmeye ihtiyacı olduğunu ifade etmek durumundayım. Ama esas sorun, yıllardır orada bir direniş var. Niye var? Bir açık maden ocağı var. Orası mekanik yöntemlerle koca kayalar kum haline getiriliyor. Üstüne siyanür damlatılarak altın arındırılıyor oradan. İlkel, terk edilmiş, terk edilmesi gereken ve Afrika halklarının hayatını hiçe sayan bir yöntemle burada altın madeni işletiliyor. Açık maden altın madeni aramasına Avrupa Birliği'nin koyduğu sınırlamalar, yasaklar ortadayken bu yapılan iş burada hayatı hiçe saymaktır.
Dokuz can hepimizin endişeyle takip ediyor ama kaybedersek çok önemli dokuz canımızı kaybedeceğiz. Ama özellikle oradaki siyanürün yeraltı sularına karışması, nehire ulaşması ya da yağan yağmurla toprak tarafından emilerek yeraltı suları kaynağıyla nehirlere ulaşması büyük bir çevre felaketini ve büyük bir sağlık riskini ortaya çıkarıyor. Bu konuda Türk Tabipleri Birliği'nin deneyimlerini dışlayan bir anlayış var. Türk Tabipleri Birliği'nin mutlaka heyetlerine izin verilmelidir. Meslek odalarının bundan önce yaptıkları uyarılar haklı çıktı diye şimdi meslek odalarını dışarıda tutmak değil, TMMOB'a bağlı meslek odalarının bölgede araştırma yapmalarını, katkı sağlamalarının önünü açılması gerekmektedir. Ayrıca çok tali görülmekle birlikte bir tutumu ortaya koymak açısından da bu madenin kapasite artış raporunun altında Murat Kurum'un imzası vardır. Şimdi bu artışı biz sadece çevre değerlendirmesine imza attık diyor. Sen üç kat dört kat kapasite artışı çevreye zarar vermez diye imza atmışsın. Bugün ortaya çıkan ortadadır. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında bu madendeki sızıntıyı hep birlikte endişeyle takip etmiştik. Ne oldu? üç ay maden durduruldu. Ne oldu? yüz on altı nokta iki milyon T L ceza kesildi. Sonra faaliyete başladı. Peki bundan sonra ne oldu? Birkaç ay sonra meclise getirilen bir kanunla bu şirketin on altı milyon ceza kesilen bu şirketin iki yüz yirmi iki milyon lira vergi borcu affedildi. Yani bir yandan on altı milyon ceza kesip bir yandan bu cezanın on iki on üç katı bir vergi borcunu affetmek. Yani bu şirketi cezalandırmak değil, ödüllendirme yoluna gitmiştir bu iktidar. Bu ön rapordan arkadaşlarımızın aktardığı ve spekülatif olmayan, tamamen bilgiye dayalı, meclis kayıtlarına dayalı, kurum kayıtlarına dayalı bilgilerdir. Bunun dışında çok fazla şüphe, çok endişe yaratacak bir takım ilişki ağlarının da üzerinde çalışıyoruz. Bu konularda somut bilgiler oldukça arkadaşlarımız bizlerle, biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Özgür Bey, Fox Haber'in bir sorusu var. Ahmet Çalık'ın baş danışmanı, aynı zamanda Çalık Holding Yönetim Kurulu üyesi Hakkı Akin. Bizim operasyonel hiçbir sorumluluğumuz yok. Sadece finansal yatırımcıyız, finansal ortağız, o kadar dedi. Böylelikle de sorumluluğu reddetmiş oldu. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi yüzde seksen yabancı bir şirketin yüzde yirmi kendilerinin hissesi var. Siz oraya finansal bir yatırım yapıyorsanız oradan altın çıksın diye yatırım yapıyorsunuz. Herhalde Yumurta imalatı için yatırım yapmıyorsunuz. Siz altın çıkaracak şirkete yatırım desteği verip edilen kardan payınızı alıyorsanız orada yapılan her şeyden müşterekken ve müteselsilen sorumlusunuz. Hukuk bunu söyler, akıl bunu söyler, vicdan bunu söyler. Şimdi kendilerini bu işten sıyırmaya çalışmaları bugüne kadar kamu yönetimiyle olan, iktidarla olan yakın ilişkileriyle olmaması gereken bir yöntemle oradan altın çıkarılmasına seyirci kalıp, daha doğrusu teşvik ve kaynak sağlayıp milletin sağlığı canı pahasına orayı sömürenler sorumluluktan kurtulamazlar.
Sayın Genel Başkan, İzmir özelinde de aslında özellikle Bergama bölgesinde de e, siyanür madenlerinin olduğunu biliyoruz, bu tarz çalışmaların olduğunu biliyoruz.
Tabii buyurun.
E, aslında mücadele mesajı verdiniz ama gelecek dönemde İzmir'de bu konuda spesifik bir çalışmanız olacak mı?
Şimdi birincisi İliç'teki madenin ne öneriyorsanız derseniz derhal kapatılmasını öneriyoruz. Bu madenlerin bu yöntemle denetlenmesi hasarın uzun zamana, felakete bir güne ertelenmesidir. Aynısını Soma'da da yaşadık, bugün İliç'te de yaşadık. Yıllardır çevre mücadelesi verenlere terörist muamelesi yapanlar, çevre aktivistlerini her fırsatta jandarma aracının içine bastırıp gözaltına alıp yıldırma gözaltıları yapanlar, bu işin, bunun talimatını verenler bu facianın sorumlusudur. O maden derhal kapatılmalıdır. İzmir'deki büyük çevre mücadelesini biliyoruz. İlk günden beri o direnişin arkasındayız. Bu konuda aslında Mayıs ayında istenen sonuç alınsaydı şimdi bu sıkıntıların tamamının üzerine giden bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya olacaktık. Ancak yüzde kırk sekiz buçuğa yüzde elli bir buçukla rant kazandı, talan kazandı, çevrecileri düşman görenler kazandı, çevreyi rant uğruna birilerine peşkeş çekenler kazandı. Biz ana muhalefet sorumluluğuyla mücadele edeceğiz ama vatandaşımıza da şunu söylüyoruz. Sandığa gidip oy kullanırken bu yaşananları düşünüp öyle oy kullanmaları gerekir. Bu felaketlere yol açanlara siyaseten yolunu kesmek seçmenden başka kimsenin gücünde, iradesinde değildir. Biz söyleyerek, basın açıklamalarıyla, meclis mücadeleleriyle, orada yapılan direnişlere gerek düşünsel gerek fiili katkı sağlayarak destek oluruz. Ama bunlara durdurmak milletin elinde. Bu anlayışa dur dedikten sonra, sandıkta uzaklaştırmadıktan sonra toplamda bunlar yaşanmaya devam edecek maalesef.
Sayın Genel Başkan, Tunç Soyer bugün katılmadı. Ben nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de İzmir merak ediyor. Neden aday gösterilmedi? Başarısız mıydı? Bu soruları.
Biz Tunç Başkanımızı seviyoruz. Objektif kriterler uyguladık. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği bütün engellemelere rağmen çok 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 önemli işler yapmıştır. Ancak İzmir seçmeninin haklı olarak Beklentileri yüksek, notu da kıttır. İzmir seçmeni, biz bunu Sayın Başkan'la da konuştuk. İzmir'de çok daha yüksek beklentilere sahip. Biz İzmir genelinde, belki ülkenin başka coğrafyalarında bu yaptığı işlerle yüksek beğeni oranları yakalayabilecek belediye başkanlarımızdan İzmirlilerin bir yenileşme, bir gençleşme, bir dinamizm ve yaptığımız bütün profil araştırmalarında İzmir'in birçok ilçesinde İzmir'e kadın eli değmesini, Cumhuriyet kadınlarının elinin değmesine yönelik talep vardı. O yüzdendir ki dokuz kadın listede. Bu bir kadın devrimidir. O yüzden on iki tane kırk yaş altı genç listelerde biz buradan İzmir'in ve Türkiye'nin geleceğini yönetecek çok önemli isimlere görev verdik. Önceki dönem belediye başkanlarımızın her bir tanesinin de emeği başımızın tacıdır. Başka görevler yapacaklar, partimize katkılar sağlayacaklar. Ama bugünkü bu kadro yarın İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği anlamında bir devrimi gerçekleştirmeye aday, birbiriyle son derece uyumlu, ortak gelecek stratejimize son derece yatkın ve onu sahiplenmiş bir ekibimiz var. İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlerden sonra bambaşka bir dinamizmle muhteşem bir belediyecilik hizmeti verdiğini görecek. İzmir sokak adayları sevdi. bir Nisan'dan sonra oy veren vermeyen herkes bu listeye olan memnuniyetini ifade edecek.
Sayın Genel Başkan, malum üzere e, İzmir'de aday göster büyük bir değişim oldu. E, yüzde doksan yedilik neredeyse bir belediye başkanlarının değişimi yaşandı. E, ancak belediye başkanlarının en büyük şikayeti bizle görüşülmedi, görüşemeyeceğim dair bilgi veremedi konusuydu. Bugün de yer almadı hemen hemen hepsi aday göstermeyenler. Siz bundan sonraki süreçte mevcut belediye başkanları en azından partide bir bölünme, bir parçalanma olmasın adına bir araya gelecek misiniz? Böyle bir görüşme planlıyor musunuz?
Zaten hepsiyle adaylık sürecinde randevu isteyen herkesle görüştük. Tunç Bey'le üç kez görüştük. Hiç görüşmediğimizde iki kez görüştük. Sonrasında da bundan sonra da görüşmeye devam edeceğiz. Hatta bazı arkadaşlarımıza görevler verdik. Bu görevleri kabul eden arkadaşlarımız var. Biraz düşünmek istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Bundan sonraki süreçte bu arkadaşlarımızın birikimlerinden, deneyimlerinden istifade edeceğiz. Partililik şunu gerektirir arkadaşlar. Bir yere aday olursunuz. kırk tane aday var. Bir kişi seçiyorsunuz. Çeşitli kriterlerle profil anketine bakıyorsunuz. Uygun profildeki olanları aday anketine sokuyorsunuz. Anket sonuçlarına göre sahadan kırk altı milletvekilimiz rapor ulaştırdı bize. Raporlara bakıyorsunuz. İlin raporlarına, ilçenin raporlarına bakıyorsunuz. Bir karar veriyorsunuz. kırk kişiden bir kişi. Geri kalan otuz dokuz kişi ben seçilmedim diye küserse, çalışmazsa burası parti olmaz. Bugün Türkiye'de istifa eden üç dört kişi konuşuluyor. Ve gazete manşetlerinde, eteklerinde, iç sayfalarında onlar yer buluyor. Esas bu partinin üç bin altı yüz tane aday olup Adaylaşmayan kahramanları var. Ertesi sabah bana adayımız diyor ki sekizde telefonum çaldı, yorgundum, yeni uyanıyordum. Bana aday adayımız hadi başkan emrindeyiz çalışalım dedi. İşte particilik bu. Particilik aday olmayınca küsmek, kaçmak, bir başka yere gitmek, partiye düne kadar rakip gördüğüm partilere gelseler İzmir'in iliğini kemiğini sömürecek olan partilere katkı sağlamak değildir. Particilik aday olduğun güne kadar iddianı korumak, adaylaşamadığın noktada ya da görevde olmadığın noktadan itibaren parti için çalışmak, kent için çalışmaktır. Ben esas önümüzdeki günlerde de göreceksiniz bunu. Bu partinin isyan edip de, itiraz edip de, başka partilere gidip de, istifa edip de adından söz ettiren dört kişisini değil, hiç bunlara tenezzül ve tevessül etmeyip canla başla partisi için ve kenti için çalışan kahramanları tebrik ediyorum. Esas manşet olması gerekenler, esas haber olması gerekenler, son dakika verilmesi gerekenler bu kahramanlardır.
Sayın Genel Başkanım, İzmir'de iki biliyorsunuz ki değişim yaşandı iki ilçesinde. Ee, Karaburun ve Çiğli'de iki değişim yaşandı. Bu değişimler neden yaşandı?
Bu değişimler, yaptığımız saha çalışmaları, anket sonuçlarını arkadaşlarla da paylaştık. Bazen seçmen ses verir, sesini duymanız gerekir. Değişimi yaptığımız arkadaşlardan bir tanesi Uygar'la dün birlikte konuştuk, birlikte yol yürümeye, birlikte çalışmaya, birlikte siyaset yapmaya karar verdik. Bir diğer arkadaşımızla da akşam saatlerinde görüştük. O da birkaç gün düşündükten sonra bize nasıl katkı sağlayabileceğini söyleyecek. Hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ee, partilerde değişim olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim olacaksa bugün ortalama belediye başkanı yaşı kırk beş ise, benden bile dört yaş gençse böyle bir devrim İzmir'e yakışırdı. dokuz tane kadın aday. Düşünün, bütün Türkiye'ye bakın kadın aday oranına, İzmir'deki otuzda dokuzluk oran bir kadın devrimidir. İzmir bugüne kadar Cumhuriyet tarihi boyunca altı kadın belediye başkanına sahip oldu. bir Nisan'da dokuz tane kadın belediye başkanımız olacak. Bu devrimi İzmirli kadınlara emanet ediyorum. Atatürk'ün kızlarına, Atatürk'ün kadınlarına, Atatürk'ün İzmir'inin gençlerine emanet ediyorum.
Sayın Genel Başkan, Çeşme'de de değişim olur mu peki?
Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını tanıtmıştır. Bundan sonra yapılacak değişim Adalet ve Kalkınma Partili e, belediye başkanlarıyla yeni adaylarımızın devir teslim töreninde yapacağı değişimdir. Bir başka değişim yok.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.